Türkiye için fırsat penceresi. Özellikle üretim alanında, sinayi sektörde, o bacası tüten, hani neredeyse 2 yıldır hiçbir yükseliş kaydetmeyen o şirketlerimiz var ya, bence de bugün yarın bu vergi durumlarından dolayı, Amerika'nın işte koyduğu kotalardan dolayı biz de bence bunlar pozitif algılanacak ki dün akşamki, dün geceki o Trump'ın bizim hakkımızda, Sayın Erdoğan hakkında, işte üretimimiz hakkında, işte bu bölge hakkında yaptığı açıklamalar ki açılış itibariyle bunu gördük. Çok da güzel pozitif fiyatlandı. Bugün açılışımız dünkünün tam tersi. Gördünüz değil mi? 9500 üzerine birdenbire attık. Artı 1,5'larda seyrediyoruz. İlk hedefimiz 9700 üzeri kapanış. Aşağıda halen belirsizliklerden dolayı bize el sallayan yerler var tabii ki ama umarız bunlar gerçekleşmez. Sabah açılış itibariyle Asya, Hong Kong bu borsalar artı 4 açış yaptılar. Biz artı 1,5 yaptık. Göstere göstere pozitif geldi arkadaşlar. Gayet güzel. Çünkü dün alım yapanlar, yedek akçesiyle alım yapanlar bugün ne düşünüyorlar? Ben bu işi biliyorum, ben öğrendim demesinler. Daha ne krizler gelecek. Peki dün ekranını kapatanlar bugün açtıklarında sanki hiçbir şey yokmuş gibi değil mi? Her şey güllük gülistanlık. Trump dün gece Erdoğan hakkında güzel sözler söyledi. Hani bunlar yarın öbür gün belki bir teşvik olarak, belki üretim olarak, belki ihracat olarak bizlere geri dönecektir. Türkiye için fırsat penceresi dedi. İşte bu fırsatı değerlendirmemiz lazım. Bizim de küçük yatırımcı olarak bu fırsattan borsada yararlanma yoluna gitmemiz lazım. Ne yapacağız? Dediğim gibi, her zaman söylediğim gibi, yani ihracat yapan, dolar bulunduran kasasında istihdam yaratan, üretimini arttıran, karlılığını arttıran şirketlerde kademeli ufak ufak alımlara devam edeceğiz. Dün ekranlarını kapatanlar dediğim gibi bugün şanslılar. Ne krizler gelip geçecek arkadaşlar. Umarız bu kriz ortamlarında biz de tedirginlik durumuna düşmeyiz. Umarız işte psikolojimizi sağlam tutarız. Görüşürüz. Bugün takip edeceğiz. Bakalım akşama kadar 9700 üzerine tekrar atacak mıyız? Türkiye için fırsat penceresi diyen o sarı saçlı var ya. Bakalım bundan sonra biraz daha sakin olabilecek mi? Görüşürüz arkadaşlar.